Merhaba, ben Betül Çetin. Ankara Üniversitesi Gıda Mühendisliği birinci sınıf öğrencisiyim. İŞKUR kapsamında yapılan programda katılımcıyım. Program yazında devam edecek mi?
Merhaba, ben Taylan Ünver. Ankara Üniversitesi Elektrik Elektronik Mühendisliği üçüncü sınıf öğrencisiyim. İŞKUR'da Ankara Üniversitesi S K S Kültür Şube'de çalışıyorum. Benim sorum İŞKUR Gençlik Programı'na kaç aylık bir süreyle katılım sağlayabileceğimiz?
İŞKUR Gençlik Programı'nın süresi en fazla on ay olmak üzere akademik takvime göre belirlenir. iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş eğitim dönemi kapsamında Mart, Nisan, Mayıs ve Haziran aylarında uygulanacaktır. iki bin yirmi beş iki bin yirmi altı eğitim dönemi için ise program akademik takvime uygun şekilde Eylül ayından itibaren başlayacaktır. Düzenlenen programlardan bir kişi toplamda en fazla yüz kırk fiili gün yararlanabilir. Programa dair güncel bilgiler ve detaylı açıklamalar için gençlik nokta iskur nokta gov nokta tr adresini ziyaret edebilirsiniz.